Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. Günün artık hangi saatinden bizleri izliyorsanız bugün e, erken kalktık. Erken kalkan yol alır hesabına artık kuşlarımızı göndereceğiz. Bayağı da bir işimiz var. Akşama da maçımız var. E, Valla ben genelde video çektiğim zamanlar maça gidersem biz o maçı kaybediyoruz ama inşallah bu sefer tam tersi olur. E, geçenki maçta kaybettik diye sırf o videoyu yayınlamadım. E, bayağı kötüydü çünkü. E, o gün çok kötü oynamışlardı. Bugün inşallah kazanacağız. Son valla ölüm kalım maçı inşallah ölmeyiz. Ee, bir de bugün gönderimlerimiz var. Kuşlarımız da artık teker teker gidiyor arkadaşlar. Koli koli kuş gönderiyoruz. Bir kısmını arabaya taşıdım. Ya dedim ben niye video çekmiyorum. Hemen son pakette de sizlere e, göstermek istedim. Hemen paketimize bir gösterelim. Tabii paketten önce bir salmamızı gösterelim arkadaşlar. Salma bomboş kaldı. Ee, bütün kuşlarımızı gönderdik. Yeni kuşlar gelecek. Son iki takım e, V F kaldı. Onları da göstereyim, hemen kutuları göstereceğim. Birincisi burada arkadaşlar. Bunlar yuvaya girip çıkıyorlar. Ee, ikincisi de şu aşağıda. Buradaki takım. Onlar da şu anda yuvadalar. Gönderdiklerimiz de burada. Bulut'un son bir tane kızı kalmıştı. Onu gönderdik. Ee, iki tane de son V F takımımızı, pardon özür dilerim, erkeğimizi gönderiyoruz. Bakalım bakalım neredesiniz lan? Kuyrukları gözüküyor şehzadeler. Hı, kafası da burada. Bak bak bak. Çık lan. Heh. Bakın arka tarafına da bir tane muhabbetin kutusunu koydum. Ee, ayrı ayrı göndere, göndermemek için. Bakın bir tane orada V F'miz, bir tane de şu dibinde. Erkeğimiz Yalova'ya. Hayırlı olsun Erkut Bey'e. Evet arkadaşlar, Samandıra'ya varmak üzereyiz. Geldik sayılır. Birkaç dakikalık bir yolumuz kaldı. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Genelde ben Samandıra Metro Turizm ile kuşlarımı gönderiyorum şehirler arası. Bunu yapma sebebim de şudur. Ee, kuşlarda genelde e, buradan gönderdiğimde herhangi bir sorun olmuyor. Nasıl bir sorun? E, fiyatta sorun olmuyor arkadaşlar. Zaten en önemli şeylerden biri gönderimde fiyattır. yüz liraya fixledik. E, ama eğer ki burada bir sefer eksikliği varsa, seferi yoksa ya da e, müşterinin istediği saatte gönderemiyorsak o zaman ben bir Gebze Otogar'ı sorduruyorum. Ona da Elif sağ olsun soruyor. E, şimdi böyle olunca da mecburen sorun yaşamamak adına devamlı olarak ben metrodan gönderiyorum. Yani buradan, Samandıra Otogar'dan. Burası da benim evime kırk kırk beş kilometre uzaklıkta. Ee, olabildiğince tek bir güne sığdırmaya çalışıyorum. Olabildiğince tek bir günde ayarlamaya çalışıyorum. Ee, bazen böyle aksaklıklar yaşandığında da ekstra buraya gelip gittiğim oluyor. Şimdi genel olarak gönderimlerimiz bu şekilde. Takıldığımız tek bir nokta daha var. Ee, bizim ürünleri siz zannediyorsunuz ki Kurtköy'de. Yani benim kuşları elden teslim ettiğim noktadan ürünleri de teslim edebilirim zannediyorsunuz. Ancak öyle değil. Bizim depomuz arkadaşlar Gebze'de. Yani ürünlerimiz Gebze çıkışlı. Gebze'den çıkartıyoruz. Ürünlerimizi orada tutuyoruz. Çünkü benim burada yerim yok. Ee, yeri ayarlayamadık. Ee, benim işim sebebiyle de Elif çıkartıyordu. Hatta bazen yani Elif'in babasının bile çıkarttığı oluyor bizim kargoları. Yetiştiremiyoruz çünkü Elif de çalışıyor. Ee, böyle olunca da mecburen, evet şurayı bir saniye atlatalım.
Evet, kimsenin <laughs> aracına, malına, canına zarar vermeyelim oradan geçerken video çekme uğruna. Şimdi arkadaşlar geldik. Evet, bizim metroda gidiyor. Dediğim gibi yani buradan veriyorum. Gebze'den e, ürünlerimiz çıkıyor. Ha dersiniz ki ben kuşla beraber ürün almak istiyorum. O zaman ne yapmalıyım? Bu ne lan, yer mi yarılmış? E, ben de o zaman şunu söyleyebilirim size. Gebze'den ürünü kuştan önce getirtirim. Ardından e, sizlere teslim ederim kuşla beraber, ama öncesinde söylemeniz gerekiyor. Şimdi ben bir arkaya bir geçeyim. Bir saniye. Evet, şimdi parayı çekmeye gidiyorum. Şimdi e, kuşları verirken arkadaşlar parayı, sizin gönderdiğiniz parayı çekiyorum A T M'den. Ardından teslimatı e, aracı kişiye veriyorum. O da kendi arasında paylaştırıyor. Şimdi hemen o işimizi de bir görelim. Şimdi kuşlarımızı vermeye gidiyoruz. E, teslimatı yapacağız. Araçta şu anda kuşlar. Onların teslimatını yapmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Two hours later.
Yendik. Vallahi yendik. Arkadaşlar vallahi var ya, hani bizim kaderimizdi şu altın setleri kaybetmek. Ee, maçı kazansak öteki maçta mutlaka altın sette falan kaybediyorduk. Çok şükür bugün hem işlerimiz tıkırında gitti, hem Fenerbahçe kazandı. Yani benim için en güzel anlardan biriydi. Bu arada arkada yanlış gelen yuvalıklarımız var. Onları da değiştirdik. Şimdi ee, Fenerbahçe'yi bırakalım bir kenara. Gidelim kuşlarımıza. Halama gidiyorum. Neden gidiyorum? Hemen konusu açılmışken söyleyeyim. Şunu da bir kapatayım. Millet niye aramış? Şimdi arkadaşlar halama gitme sebebim şu: halamda bir takım papağan var ve yavruladı. Bir halam da acemi, iki takım da acemi. Ee, bir kişiye sadece söz verdim şu an yavrulardan. Büyümelerini bekliyorum. Dişisi erkeği bilmiyorum. Bak bana cinsiyet sormayın. Şu, şununla eşlenin, şu mutasyon çıkar. Bunun altından ne gelir ben bunu bilmem. Siz benden sultan istediniz. Ben bunun en başta sizinle sözleşmesini yaptım. Dedim ki e, sultan getirirsem incini cincini bana sormayın. Ben size getiririm. Sağlam getiririm ama bak gerçekten kaliteli kuşlar getiririm. Ama gerisini, mutasyonunu falanını filanını bana sormayın. Dedim mi dedim. Ben yumurtaların çıkış zamanına kadar takip ettim. Bayağı bir üstünde durdum onun takımının. Çünkü dediğim gibi halam da acemi, kuşlar da acemi. İlk kuluçkaları inşallah devam gelirse böyle aralıklarla yavru veririz. Ama şimdi diyeceksiniz ki bana sen neden getirmiyorsun? Bunun açıklamasını yapmıştım ama duymayanlar, görmeyenler, bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Ee, ben arkadaşlar yani yavru getirirsem eğer el besleme getiririm. El besleme getireceğim yavruyu da maalesef ki size öyle hemen veremiyorum. Yani evet benim beslemem lazım. Bir, ona zamanım yok. İki, size vermeye kalksam böyle hemen vermem gerekecek. O da birazcık zor. E, çünkü biliyorsunuz ki kuş piyasası öyle hemen elden gitmiyor kuşlar.
Takımlar içinde ortalama bir iki haftası var gibi gözüküyor gelişinin ve teslim edişinin size. Getirdikten sonra biliyorsunuz ki ben kürlerini yapıyorum. Kürlerini yapmadan teslimatını sağlamıyorum. Ee, gelen birkaç tane var ama onlar ayrı yerde. Onları öyle hemen vermiyorum. Şu an aktif verebileceğim bir takımım kaldı Sultan. Bir de birine söyledim, hani konuştuk ama daha netleşmediği için bir takım söylüyorum. Normalde iki takım var. Durumlar böyle yani, kuşlar da gelecek, merak etmeyin. Sultanlar gelecek. Yaz dönemi bir tık hareketli geçecek. Çünkü e, işten ziyade doğrudan kendimi buna bağladım ben. E, kuşlara komple ağırlık vereceğiz. Şimdi şunu bir kapatalım. Evet, alama gidiyoruz. Hazır mıyız? Evet, şimdi hemen bir şurada dur. Hemen zaten açar şuradan kamerayı.
Sonra görmeni istiyorum. Bekle, yuvadan çıkartmıyorum. Çıktığı zaman da saldırıya geçiyor.
Ben çıkartmayayım mı?
Seni bekliyorlar.
Yok ben sonra kafes şundan şunu kaf- sıkıştırıyorum şundan kafesini biraz ceza veriyorum.
Televizyon az kıssana, arkadan çıkmasın.
Gitmek istemezsen eğer ben spora gideriz diye düşündüm.
<laughs>
Eşyalarımı da aldım.
Ben çıkartmıyorum ama dayanamam ki. <laughs> İlla yuvalık gördüm mü açacağım.
Aç fark etmez, aç aç.
Açayım dur. Kız, pişt. Ne yapıyorsun? Satacağız senin yavruları. Ağla. Aha, aha bak bak. Çıktı mı üçüncü? Et saldır.
Yarın gece.
Saldır. Allah saldırdı vallahi.
Ne zannedersen ya.
<laughs> Tam neyse. Allah nasıl yorulmuşum ya. Yemin ediyorum otursam on saat kalkmam ha.
Gel.
Hadi çık. Bak ya. Yalnız senin şey dubleks de fena duruyor ha.
Onun için yedi tane yaptım Ayşe.
<laughs> Ev büyüyünce çocuk da büyüyor.
Kalabalık aile. Bir tane bile diyor.
Cahit zaten her şeyi bir kulp buluyor. <laughs> Saat on iki buçuk.
Ay, ev büyük ya.
Ben daha yeni çıkıyorum. Ay, vallahi arkadaşlar yavrusunu çıkarttık. Bir tane sıkışmıştı, onu çıkarttık. Ee, zaten erkek yerinde durmuyor. Dişi mesela hemen yuvaya girsin istiyor. O yüzden önce onu bir hallettik. Ee, ben de zaten dağıldım. Saat on iki buçuk oldu. Gözümden uyku akıyor resmen. Sabahın köründe kalktım. Evet, şimdi gidiyoruz. Artık eve, üretimhaneye. Kameradan bakıyordur. Ay. Şuradan bir kaçayım hemen. Vallahi arkadaşlar yoruldum ya böyle maç günlerinde. Bir de üretimhaneye bakınca zor oluyor. Allah'tan sabah bakıp da çıktım. O vallahi.
Evet. Allah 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 Allah, eve gidiyoruz. Üretimhaneye. Evet, üretimhanemize geldik arkadaşlar. Şöyle bir ışığımızı açalım da. Çünkü normal kendi ışıkları kapanmış. Ee, durumlardan genel olarak bahsetmeyeceğim ama yani e, şu anda kuşlarımız gayet iyi. E, cıvıl cıvıllar. Hani gecenin bu saati olmasına rağmen <laughs> hiçbir şekilde enerjilerinden bir şey kaybetmemişler. E, son bir işte ben de kuşları verdikten sonra yeni papağanları getireceğim. Onu da zaten haberini vermiştim sizlere. Onun haricinde kendi göndereceğim takımlarım da var ama bunun için sezon sonunu beklemek gerekecek. Ee, sultanlarda da yani lutino ağırlıklı getireyim diyorum bu sefer de bir değişiklik yapalım. Grey falan isteyen varsa yazabilir. Ee, tabii bu videomu siz anca yarına yetiştiririm gibime geliyor. Yani tabii şu anda şöyle söyleyeyim, editlemesini falan e, başlamayı yarına yetiştiririm. Yoksa daha şimdi hemen başlamayacağım. İşte paylaşımı da bayağı bir beş altı günü falan bulur herhalde diye tahmin ediyorum. Ee, zaten gönderimlerle falan anlarsınız. Kim aldıysa o kuşu bilir. Ee, bunun haricinde de başka herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.